Evrenin sırları bilinçle örülmüş bir sonsuzlukta mı gizli? Kozmik zeka, bilinçli bir kainat, yaratılışın ardındaki büyük akıl. Belki de yıldızlara bakarken sadece ışığı değil, düşünen bir zihni izliyoruz. Geceleri gökyüzüne bakarken bir şey bizi içine çeker. Sanki boşluk değil de, düşünmekte olan devasa bir varlıkla göz göze geliriz. Evren, sadece yıldız kümeleri, galaksiler ya da kozmik tozun rastlantısal dansı mı? Yoksa bir bütün olarak yaşayan ve hisseden bir zihin olabilir mi? İşte tam bu noktada panenteizm devreye girer. Bu kadim ama bir o kadar da büyüleyici düşünce, evrenin ilahi olanla yalnızca dolu olmadığını, aynı zamanda onun içinde ama onu da aşan bir varlıkla bağlantılı olduğunu söyler. Panenteizme göre evren, ilahi bilinçle iç içe geçmiş ama onun tamamı değildir. Yani Tanrı evrende vardır ama evren Tanrı'nın tamamı değildir. Bu videoda evrenin gerçekten de bir bilinci olup olamayacağını sorguluyoruz. Bilimsel teoriler, felsefi yaklaşımlar ve ruhani gelenekler, tüm bu disiplinler tek bir sorunun etrafında toplanıyor. Evren düşünebilir mi? Peki ya evren sadece içinde yaşadığımız bir sahne değilse? Ya tüm varoluş bir aklın, bir niyetin, belki de kutsal bir zekanın içsel yansımasıysa? İşte tam bu noktada panenteizm adı verilen kadim bir düşünce devreye giriyor. Panenteizm, Tanrı'nın evrende bulunduğunu ama onunla sınırlı olmadığını söyler. Yani Tanrı, evrenin her zerresine nüfuz eder ama evrenin kendisi Tanrı değildir. Bu, her şeyin Tanrı olduğu panteizmle karıştırılmamalı. Çünkü panenteizm, Tanrı'nın hem evrenin içinde olduğunu hem de onun ötesinde aşkın bir varlık olarak varlığını sürdürdüğünü savunur. Bu, Tanrı'nın doğasında çift yönlü bir varoluş olduğunu ima eder. Hem içkin hem aşkın. Hem kozmik bilinçte atar kalbi, hem de sonsuzluğun derinliklerinde yankılanır sesi. Panenteist bakış açısı aynı zamanda panpsişizmle de kesişir. Her şeyin, taşların, yıldızların, atomların bilinçten izler taşıdığı fikri. Ancak burada evrensel bilinç, yalnızca her şeyin içinde var olan bir enerji değil, Tanrı'nın kendisidir. Böylece evren sadece bir fiziksel mekan değil, kutsal olanla sürekli iletişim halinde olan canlı bir bütün haline gelir. Bu bakışa göre varoluşun nihai amacı bir dönüş yolculuğudur. Tanrı'ya, yani ilahi kaynağa yeniden birleşmek. Bu dönüş sadece bireysel ruhların değil, evrenin tamamının katıldığı kozmik bir evrimdir. Her yıldız, her galaksi, her bilinç kıvılcımı, hepsi bu kutsal dönüşümün bir parçasıdır.
Bazen yıldızlara baktığımızda yalnız olmadığımızı hissederiz. Ama bu yalnızlık hissi başka varlıkların varlığından çok, bir bilincin bizi izliyor olabileceği düşüncesinden doğar. Peki, evrenin kendisi düşünebilir mi? Panenteizmin belki de en büyüleyici yönü tam da bu soruya verdiği cevaptır. Evet, evren bilinçlidir. Ama bu bilinç, bizim anladığımız anlamda bir insan zihni değildir. Bu, galaksilerin sessiz doğumlarında, yıldızların ritmik ölümlerinde ve yaşamın kımıldayan kıvılcımlarında kendini gösteren bir kozmik bilinçtir. Yani evrenin kendi dili, kendi düzeni ve kendi zekası vardır. Bu evrensel farkındalık, doğal yasaların şaşmaz uyumunda, atomların kusursuz dansında ve evrimin yaratıcı yolculuğunda saklıdır. Panenteist düşüncede bu bilinç, Tanrı'nın evrene yalnızca dokunmadığını, onunla birlikte nefes aldığını ve her sürecine aktif olarak katıldığını gösterir. Bilinçli bir evren fikri, klasik bilim anlayışına meydan okur. Kozmosu soğuk, mekanik bir sistem olarak görmek yerine, düşünen, hisseden ve kendini sürekli yeniden yaratan bir varlık olarak görmemizi ister. Bu bakış açısı, insanı yalnızca bir gözlemci olmaktan çıkarır. Evrensel zekanın bir parçası, bir sesi, bir duygusu haline getirir. Bu anlayış, felsefenin sınırlarını aşar. Bilimi, dini ve metafiziği bir araya getirir. Bilinçli evren fikri, hem maddi hem manevi gerçeklikleri iç içe geçirerek varoluşa yepyeni bir anlam yükler. İnsanı bu kozmik aklın farkında olabilecek ve onunla iletişime geçebilecek tek varlık olarak konumlandırır. Ve böylece evrenle kurduğumuz bağ bir rastlantı değil, kutsal bir çağrıdır. Her birimiz bu büyük zekanın yankılarına kulak veren küçük bilinç parçacıklarıyız. Ve bu farkındalık, insanlığın yolculuğuna derin bir anlam ve sorumluluk duygusu katar. Bilim ve panteizm, biri deneyin, gözlemin ve ölçümün sesi, diğeri ise kutsal olanın yankısı. İlk bakışta bu iki dünya birbiriyle çelişiyor gibi görünse de, son yüzyıllarda aralarındaki çizgiler silikleşmeye başladı. Özellikle kuantum fiziğiyle. Atom altı düzeyde yapılan keşifler, gözlemcinin sadece izleyen değil, aynı zamanda etkileyen bir varlık olduğunu gösteriyor. Yani gerçeklik, yalnızca orada duran bir yapı değil, bilinçle etkileşime giren, yaşayan bir organizma gibi. Bu durumda, bilinç sadece beyinle sınırlı bir fenomen değilse, ya evrenin kendisi bir tür farkındalığa sahip olsaydı? İşte burada panteizm sahneye çıkıyor. Evrenin muazzam düzeni, hassas dengeleri ve yaratıcı örgüsü.
salt fiziksel tesadüflerin çok ötesinde bir zekanın işareti olabilir mi? Kozmik uyumun ardında kendini düzenin içinde saklayan bir ilahi zihin olabilir mi? Bilim, bu düzeni formüllerle tarif etmeye çalışır. Panteizm ise o formüllerde kutsal bir dokunuş arar. Belki de bilim, Tanrı'nın evrenle kurduğu iletişimin bir tercümesidir. Ve eğer evren bir bilinç taşıyorsa, o zaman bizler, yani gözlemciler, yalnızca onun sırlarını keşfedenler değil, aynı zamanda onunla birlikte yazanlarız. Fakat bu noktada felsefe devreye girer ve bazı zorlu sorular sorar. Bu evrensel bilinç bir yerlerde yoğunlaşmış bir yapı mı, yoksa varoluşun her zerresine yayılmış bir farkındalık mı? Rastgelelik, entropi ve kaos gibi kavramlar, ilahi bir düzenin içinde nasıl anlam bulur? Biz insanlar sadece gözlemleyerek evrenin bir yansımasını mı görüyoruz, yoksa bilinçli bir sistemin içinde birlikte yaratmaya devam eden varlıklar mıyız? Bu sorular yalnızca bilim insanlarının değil, filozofların, mistiklerin ve kalbinin derinliklerinde yıldızlara soru soran herkesin zihnini meşgul ediyor. Çünkü belki de fiziksel yasalar, metafizik hakikatlerin matematikle yazılmış hali ve belki de evren bizimle konuşan bilinçli bir şiir. Panenteizm, Tanrı'yı yalnızca gökyüzünün ötesine yerleştiren geleneksel tasvirlere meydan okur. Ona göre Tanrı, evrenin her zerresinde içkindir ve aynı zamanda tüm bu düzenin çok daha ötesinde aşkın bir varlıktır. Yani Tanrı, hem burada hem orada, hem bizde hem bizden öte. Bu bakış açısı, birçok büyük dinin mistik damarlarında yankılanır. Mesela Hinduizmin Brahman kavramı. Brahman, her şeyin içindeki canlı kıvılcım ve aynı anda her şeyin ötesindeki sessizliğin kaynağıdır. Hristiyan mistikleri içinse Tanrı, yaratılışla derin bir bağ içinde olan ama ona indirgenemeyecek kadar yücedir. Her yerde vardır ama hiçbir yerde sınırlandırılamaz. Taoizme baktığımızda Tao'nun da benzer bir konumda olduğunu görürüz. Tao, akan, dönüşen, düzenleyen ama hiçbir şeye zorla hükmetmeyen bir güçtür. Kişisel değildir ama etkisi her şeyin içinde hissedilir. Tao, hem evrenin kaynağıdır hem de onun nefesidir. Tam da panenteizmin ruhuna uygun, derin bir ilahi birlik. İşte bu kutsal evrensel bilinç fikri, farklı inanç sistemlerini birbirine dokunduran bir köprü olabilir mi? Tanrı'yı ne sadece bir dış gözlemci, ne de yalnızca içsel bir sezgi olarak görmek. Onu hem evrenin kalbinde hem de ötesinde yaşayan bir gerçeklik olarak hissetmek. Ama burada aklı kurcalayan sorular başlıyor. Tanrı gerçekten hem evrende hem de onun ötesindeyse, biz bu iki yönlü doğayla nasıl ilişki kuruyoruz? Panenteizm, yalnızca felsefi bir teori mi, yoksa günlük yaşama ruhsal bir pratik getirebilir mi?
Eğer bu yaklaşım, bilimi ve maneviyatı bir araya getiriyorsa, insanın evrendeki yerini anlamak için yeni bir pencere açabilir mi? Belki panenteizm bizden çözümler değil, sorularla yaşamayı istemektedir. Belki de evrenin kutsal bir bütünlük içinde aktığını görmek, onu anlamaktan ziyade onunla birlikte nefes almayı gerektirir. Çünkü bazen anlamaya çalışmak yerine hayran olmak gerekir. Panenteizme göre insan, evrenin yalnızca bir parçası değil, onunla ilahi bir bağ içinde titreşen bilinçli bir özdür. Bu felsefede, insan zihni evrensel bilincin bir yansıması değil, onunla senkronize çalışan canlı bir enstrümandır. Ve bizler, varoluşun büyük senfonisinde yalnızca dinleyen değil, aynı zamanda besteci olan varlıklarız. Eğer bu kozmik bilinç gerçekten varsa, o zaman biz de onun damarlarında akan birer kıvılcımız. Bu durum beraberinde yalnızca hayranlık değil, sorumluluk da getirir. Doğaya, yaşama, evrene karşı duyduğumuz her ilgi, aslında kendi içimizdeki o kutsal yankının bir cevabıdır. Bu evrensel birlik, bizi sadece bilgi arayan varlıklar değil, aynı zamanda evrenin bilinçli muhafızları olmaya davet eder. Panenteizm sadece romantik bir fikir değil, felsefi ve bilimsel kökleri derin olan bir düşünce sistemidir. Alfred North Whitehead'in süreç felsefesi, evreni statik değil, sürekli değişen ve Tanrı ile iç içe akan bir oluş süreci olarak tasvir eder. Teilhard de Chardin ise evrimi yalnızca biyolojik değil, ruhsal bir ilerleyiş olarak görür. Varoluşun Tanrı'ya doğru evrimleşen bir bilinci olduğunu savunur. Bu düşünceler, Tanrı'yı gökyüzünden indirmez, aksine her atomun kalbine yerleştirir. Evrenin sıradan değil, kutsal bir düzen içinde aktığını ileri sürer. Böyle bir evren tasviri, bilimin ölçtüğüyle ruhun hissettiği arasındaki uçurumu birleştirme cesaretini taşır. Bugünün dünyasında panteizm, hem bilim insanlarının hem de ruhsal arayış içinde olanların radarına girmiş durumda. Kozmik bilinç, evrensel birlik, doğayla uyum, bunlar artık sadece mistik öğretilerin değil, aynı zamanda geleceğin felsefi manzarasının da anahtar kelimeleri. Panenteizm, belki de bizi iki uçtan, madde ve mana bir araya getirecek olan bir köprü olabilir. Ne yalnızca akıl, ne yalnızca inanç. Belki de insanlık, bu ikisini birlikte taşıyabilen bir bilinç düzeyine çağrılıyor. Peki bu felsefe sadece spekülatif bir düş mü, yoksa evrenin kalbini duymayı öğreten bir yol haritası mı? Belki de cevap, seçim yapmakta değil. Belki de gerçek cevap, bütünlüğü fark etmekte ve o bütünlüğün içinde yaşadığımız her anın kutsal olduğuna uyanmakta. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkürler. Video bitti. Hoşça kalın.